Abi bak park ediyor. Abi yok yok. Dükkan önü abim, oraya koymayalım ya. Ha? Koy abi. Vallahi dükkan. Abim abim oraya olmaz abim o ya.
Abi çok durmayacağım be.
Ya mal gelecek de şimdi.
Abi e, sabah geldi ya sana mal. Sabah da aynısını dedin abi. Sabah geldi ya mal.
Yok mal dediğim benim bir arkadaşım var. Malın teki o gelecek yemeğe de buraya, arabasını buraya.
Tamam abi ben çıkarım o zamana kadar. on dakika gerçekten vallahi çıkarım.
Yok abi bu vallahi olmaz ya. Ha?
Vallahi ya kardeşim gitsene sen içeride yemeğini yap.
Yok yok vallahi bu, bu olmaz. Abi bak bak bak. Bak kaçtı koydu kaçtı gör bak. Dedim park edin bunu koyun ya. Şu, şuraya bu.
Ustam. Ustam bırak şu arabayı Allah aşkına, bak sipariş yandı içeride.
Ben yanmışım burada. Park yerim gitmiş benim. Ben ben tadım kaçtı.
Ya müşteri bekliyoruz.
Ben sipariş iptal et. Ben
Ustam sipariş bek müşteri bekliyor.
yok ben yok yeter bu kadar yeter. Kapat.
Ya bir araba için değer mi?
Kapat ben tadımı istifa ettim. Al şunu.
Ya usta senin kendi yerin nasıl istifa?
Doğru.